Evet arkadaşlar, biz beraber Fake Girlfriend modunu oynayacağız. Fake Boyfriend bu gibi değil, merak etmeyin bu mod. Şimdi birazdan göreceksiniz zaten. Hard oynamayacağım, hard. Bu sefer normal kanka. Boyfriend nerede diyor. Merhaba. Merhaba. Oy. What is going talking about? What you say? I live and care. What is you happen real song? Sing. Şarkı.
3, 2, 1, go.
Telefon dik tutuyorum. Bir saniye bekle. Bir saniye. Tamam. Tamam, devam. Burada hiçbir şey girlfriend'le aynı boyfriend gibi, sadece hiçbir fark yok. Bu arada bu hangisi gerçek bilmiyorum girlfriend'lerden. Bu mu fake, diğeri mi fake? Ne oldu lan? Elim ağrıyor bu arada. Oo.
Diğer Girlfriend'le farklı olan şey sprite'ları. Of. Full oradan verme, sağdan verme. Parmaklarım çok ağrıyor. Allah için lütfen bit. Başarım açıldı. Bakamadım da lan. Ne oluyor lan? Modumuz çok kısaydı. Google Play'de bir şarkı var mı ona bakayım. Oo, kanlı.